Hocam Allah bizi niye imtihan ediyor? İmtihan bu dünyanın ve ahiretin gerçeğidir. Sınav olmadan başarı mümkün değil. Sen devlete memur olmak için bir gayrette bulunduğun zaman, memur olmak istediğin zaman devlet seni imtihan ediyor mu etmiyor mu? Ayda 2000 lira vermek için ha. 2000 lira vermek için seni 5 tane imtihana sokuyor, 5 tane sınava sokuyor. Sonra bir de mülakatı var. Karşı karşıya alıyor seni, konuşmaya başlıyor. Devlet 2000 lira, 2500 lira için seni 5 kere sınava sokuyor. Şimdi daha dünya hayatında bile bir yerlere girmek isterken seni sınav ediyorlar. Bunu makul ve normal karşılıyorsun de. Allah'ımız ebedi bir hayata ben seni sokacağım. Fakat evvelinde seni deneyeceğim. Buraya layık mısın değil misin dediğinde niye sana makul gelmiyor, mantıklı gelmiyor? 2500 lira maaş için çok makul ama ebedi hayat için hastalığın olmayacağı, yaşlanmanın olmayacağı, güçsüzlüğün, bitkinliğin olmayacağı, istediğin anda istediğin şeye sahip olacağın bir cennet hayatı için sınav etmesine makul gelmiyor. Bana mantıklı değil. Ben edilmek istemiyorum. Ben sınav edilmek istemiyorum. Salsın beni çayıra. Sınav edilmek istemiyorsan hayvan olacaksın. Felsefeciler gibi. Felsefeciler insan hayvandır diyor. Sen o akidede ol. Felsefecilerin tarikatına gir. Ben hayvanım. Hiç teklifle mükellef değilim. İstediğim gibi yaşarım. Kimse bana hesap soramaz de. Hakikaten öyle yaşarsın. Bu dünyada insanların çoğu şu anda ibadetsiz, namazsız, içki içiyor, zina ediyor, kumar oynuyor. Yaşamaya devam etmiyor mu? Bu insanlardan bir tanesinin başına şimşek çaktığını gördünüz mü? Bu kulum namaz kılmadığı için başına şimşek geçirdim diye gökten bir nida gelsin böyle. Peşinden de şimşek çaksın. Adam paramparça olsun bir şimşekte. Böyle bir şey yok. Allah isteseydi bunu da yapabilirdi. İşlediğimiz her günahtan sonra ensemizden bir tane melek tokat da atabilirdi. Puh, şak! Bir ses geliyor böyle. Bir günah işliyorsun mesela. Dükkanın önünden bir yarı çıplak kız geçiyor ve kıza bakıyorsun. Başına o anda çevirmen lazım. Gördüğün anda çevirmen lazım ama dalıyorsun. Zayıfsın, düştün. Arka taraftan bir melek geldi, eline tükürdü. Puh! Yani o şak sesi daha sert gelsin diye. <laughs> Daha etkileyici olsun diye, daha tesirli olsun diye ensenden patlattı. Her işlediğin günahta ensenden bir tokat yesen. Yapar mısın o günahı? Bir, meleğin tokadından korkarsın. Bu ne tokadı? Osmanlı tokadı mı? Pehlivan tokadı mı? Nedir bu? İkincisi, etrafındaki insanlar tokat duyduğu zaman senden geldiğini anlarlar ki bu adam pis bir şey yapmış. Bu adam kötü bir şey yapmış derler. Şimdi iki tane arkadaş sandalyede oturuyor. Birisi gaz çıkartıyor. Fakat gaz çıkartmasının hemen akabinde sandalyeyi hareket ettiriyor. Cırt cırt sandalyeyi hareket ettiriyor. Şimdi yanındaki de diyor ki arkadaşım tamam diyor, sesi hallettim. <laughs> Subhanallah. Tamam diyor. Sesi hallettin diyor. Sesi çözdüm. Sandalyeden gıcırtı geldi diyor. Kokuyu ne yapacaksın kardeşim diyor ya. Kokuyu ne yapacaksın diyor. Tamam günahı işledin. Seni kimse görmedi. Ama bu arkandan gelen, enseye gelen şaplak ne olacak? Ne olacak? Alamet var, işaret var ortada. İşte bu Allah'ın dinidir. Allah'ın dinini yaşamak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız kardeşler. Etrafımızdaki insanlardan, salihlerden, sadıklardan, alimlerden, ilim ehlinden yardım alacağız. Allah'ın verdiği imkanlar çok fazla. İbadetini yapmaya çalış, akın akın sana melekleri yardımcı gönderirim diyor Allah-u Teala Kur'an'da. Sırf o ayetin tefsirini yaptım keyifle, zevkle. Akın akın sana yardımcı melekler gönderirim diyor Allah. Bu Allah'ın vaadi. Etrafında Müslümanlar var, salihler var, sadıklar var. Yardım iste, bilgi iste, dua iste. Sonra ibadet yapmak çok basit, çok kolay. Muhammed Aleyhisselam'dan bir hadis-i şerif söyleyeyim. Allah aşkına şu hadis-i şerifi unutmayın. Üç şeye bakmak ibadettir. Bir, ana babanın yüzüne bakmak. İki, mushafa bakmak. Mushaf kitap demektir, Kur'an. Bak şimdi. Şuraya bakıyor musunuz? Sadece bakıyorsunuz, okumuyorsunuz. Allah'ın kitabına sadece bakmak bile ibadettir. Okumasan bile. Mushafa bakmak, ana babanın yüzüne bakmak. Karşına geçsin, ananın karşısına geçsin. Anacığım ne yaptın bu akşam yemekte? Oğlum mercimek çorbası yaptım. Yanında bulgur var, ayran var. Salatayı da koydum ortaya. Anneciğim çok teşekkür ederim. Elini öpebilir miyim? Dedin. Annem bir mutlu oldu şöyle bir. Elini uzattı. Elini öptün ve yüzüne şöyle bakmaya devam ettin. Annen de sana şu tepkiyi verebilir. Oğlum hayırdır ya, bir şey mi oldu yani? Niye bakıyorsun böyle? Diyebilir. Sen hemen anneciğine, anası olmayanlar bu sözümü çok normal karşılar. Biz anamızı kaybettiğimiz için 4-5 sene önce anamız babamız ahirete gitti. Annesi babası olmayanlar ancak beni anlar. Şu anda ananız babanız var, hiç hoca normal konuşuyor dersin. Gittiği zaman onlar, o zaman benim acımı anlarsın sen. Annenin yüzüne bakacaksın ve bu hadis-i şerifi söyleyeceksin. Anne, benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki, ana babanın yüzüne bakmak ibadettir. Mushafa bakmak ibadettir. 3. Denize bakmak ibadettir. O başka bir hadis-i şeriftedir. Kabe'ye bakmak başka bir hadis-i şerifte ibadettir. Yine başka bir hadiste yeşile bakmak da tabiri geçer. Ağaçlara bakmak, yeşile bakmak ibadettir. Ama bu hadis-i şerifte 3 tanesini zikrediyor. Mushafa bakmayla annenin babanın yüzüne bakmayı yan yana koymuş ya. Allah'ın peygamberi yan yana koyuyor. Denize bakmayla bunları yan yana koyuyor. Bu kadar kolay bir din. Ama yaşamamak için, öğrenmemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Allah rızası için kardeşim. Bir hamle yap, bir aksiyon yap ya. Bir silkelen, bir kendine gel.